Umut ediyoruz ki bu değerlerimizin sayısı her geçen gün çoğalsın. Namusuyla, ahlakıyla halkına hizmet etme noktasında yolculuğa çıkanları Allah'ım korusun. Onların önünü açsın ki her şeyden çok ihtiyacımız olan dürüst, namuslu siyasetçilerimizin sayısının daha da çoğalmasını, çoğalmasına o hiç kimseye nasip olmayacak cenaze törenini görenlerin artık siyasetin halka hizmet etme aracı olduğu, o amaç doğrultusunda kendi yerini değil, hizmet ettiklerini umutlarını yeşertecek mücadeleyi çoğaltmalarına vesile olmasını da bu anlamda en çok herhalde Ferdi de onu isterdi. Yani böyle bir ölümün sonunda o tablonun yukarıdan bizi seyrettiği yerde şunu demişti ki ben inanıyorum Ferdi'nin öyle bir yüreği de vardır. Ben giderken de bu anlamda <clears throat> görevimi yaptım. Bu güzel ölüm bu halk için haktır da demiştir. Yani öldüğü için de hani insan belki mutlu olmaz ama Ferdi onun mutluluğunu da yaşadığına da inanıyorum. Tekrar mekanı cennet olsun. Hepinize sabırlar diliyorum. Evet. Tabii bizim açımızdan zor bir süreç Tan Bey. Ama tabii ki yaşam devam ediyor. Hayatımız devam edecek ki daha yeni güzellikleri de beraber götürelim. Halkımızın, insanlarımızın mutlu olduğu, sanatın, şehirlerinin egemen hale geldiği, mutlu insanların olduğu, yüzlerin güldüğü, insanların huzur buldukları şehirleri hep beraber yaratalım. Yolculuğumuz vardı. Sağ olun. Bu anlamda bu yolculuğumuzda da bize eşlik ettiniz. Gerçekten bu eşliğiniz bizim açımızdan çok değerli. Şehrimiz açısından çok değerli, çok önemli. Çünkü en zor zamanlarda bile ihtiyacımız olan şey sanattır aslında. Toplumların birleştirici gücüdür. Farklı renkleri, farklı kültürleri, farklı dilleri, farklı inançları bir araya getirir. Bu anlamda da çalışma arkadaşlarımla beraber hazırlamış olduğumuz bu Denizli Opera ve Bale Günlerinin başlangıcı noktasındaki bu emeğiniz için de size şehrim adına da, şahsınızda, kurumunuza, bakanlığınıza da ayrıca da teşekkür ediyorum. Umut ediyoruz ki bu başlangıcımız daha güzel yarınlara giden, daha güzel, daha umutlu, geleceğe daha da böyle umutla baktığımız günlerin başlangıcı olsun. Bu anlamda da bugün başlayacağımız operayla başlıyoruz. Aşk-ı Memnu operasıyla başlayıp senfonik Neşet Ertaş türküleriyle on dört Ağustos'ta devam ettireceğimiz, iki Eylül'de Carmina Burana ile devamının geleceği, en sonunda yirmi dokuz Kasım'da Kuğu Bale, Kuğu Gölü Balesi ile devam edeceğimiz bu süreç hepimiz açısından keyiflere vesile olsun istiyoruz. Bu anlamda tekrar teşekkür ediyorum. Şehrimizde yaşayanları, şehrimizde yaşamasalar dahi başka şehirlerdeki bütün dostlarımızın da bu anlamda bu güzel güne, bu güzel etkinliklerimize de hepsini davet ediyoruz. Özellikle iki tanesini antik tiyatroda yapıyor olmak da bizim açımızdan da ayrıca tarihin ve turizmin de canlanması açısından da çok önemli. Çünkü Laodikya ve Hierapolis'te yapacaklarımızla birlikte geçmişle geleceği birleştireceğimiz, şehrimizin kültürel zenginliklerinde tanınmasına da vesile olacağına da inanıyorum. Bu anlamda da bu sadece sanatın değil, aynı zamanda kültürümüzün ve turizmin de ayağa kalkacağı, ayağa kalktığı bu ayak noktasında da yol haritamızda bir artı koyacağına inanıyoruz. Bu anlamda tekrar teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Ben de size katılıyorum. Ee, Manisa e, Belediye Başkanımız hepimizin e, çok üzüldüğü e, ve e, hepimize sabır diliyorum. Gerçekten hem yakın ailesine hem sevenlerine. E, Allah rahmet eylesin. E, başsağlığı diliyorum. E, tabii bu süreçlerde e, bizler toplumda e, Devlet Opera Balesi olarak e, sanatla ortaya çıkarak e, gerek e, böyle büyükşehir belediyelerimizde, gerek deprem bölgelerimizde, e, zor zamanlarımızda her zaman e, tüm e, ulusu birleştiren bir e, çalışmayla hep karşınıza e, çıkmalıyız. Bu da bunlardan bir tanesi olacak. Ben öncelikle size çok teşekkür ediyorum yaklaşımınıza. Çünkü en başından beri arkadaşlarımızla birlikte kurduğumuz iletişim gerçekten bizi e, ümit verdi. E, böyle şehirlerde, böyle zor aslında operasyonu son derece kolay olmayan e, festivallerin düzenleniyor olmuş olması, e, şuna inancım sonsuz ki hep birlikte e, bu güzel eserleri e, seyredeceğiz ve e, büyük bir e, motivasyon tekrar e, yüklemeye çalışacağız birbirimize. Ancak böyle gidebiliriz çünkü diye düşünüyorum. Saygıdeğer basın mensupları, e, biz Kültür ve Turizm Bakanlığı Devlet Opera Balesi Genel Müdürlüğü olarak sanatı toplumun her kesimine ve yediden yetmişe tüm halkımıza sanatı erişebilir hale getirilme, getirebilme vizyonumuzda bugün burada yeni ve anlamlı bir sayfa açıyoruz.
Bu vizyonla tarih boyunca medeniyetlere ev sahipliği yapmış, kültür ve doğanın eşsiz bir uyum içinde buluştuğu Denizli şehrimizi opera ve bale ile buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ayağımızın tozuyla geldik. Çünkü henüz İstanbul Opera ve Bale Festivalimiz yeni bitti. Orada da tarihi bir rekorla e, kapattık. E, müthiş bir teveccüh e, gördük. Tabii İstanbul gibi, İzmir gibi, Ankara gibi büyük şehirlerde bu teveccüh gayet normal olabilir ama bunu tüm Anadolu'nun tüm e, safahatine yay, yaymak da aslında hep birlikte bizlerin görevidir. E, bu yüzden birlikte omuz omuza yürümek e, bize hem mutluluk hem de gurur verir.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Sürekli olsun.
Aynen.
Siz